Arkadaşlar bakın şimdi biz şimdi videoyu çekeceğiz. Ama bakın bu ne yapıyor? Oğlum bir dur tamam. Arkadaşlar biz içiyoruz. Siz beğeniyorsunuz, başlıyoruz. Bekleyin.
Çok su, çok su içersek böyle oluyormuş.
Hadi. Hı. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ya ne diyorum be abi? Ya ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi. Aa, yapma.
Kafa atarım lan sana. Kafa atarım lan.
Atma. Ağlama bebek gibi.
Kerim benim dostum biraz.
Arkadaşlar şey vereyim hani oyna al oyna.
Sen
Arkadaşlar bin defa ise de veriyoruz şu anda, al oyna ya. Yapma ya.
ekran bozuluyor arkadaşlar. Uhu.
Ben bozmuyor.
Ama komedi Freddy gelene kadar oynayayım mı?
Oğlum bir dur bir dur. Ya telefonu kapat. Hı, oyna.
Ay ben telefonu kapatmayı unutmuşum.
Ya ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Freddy geldikten sonra bana vereceğim mi?
O Freddy senin amına. Freddy seni bir ham yapar. Hem de ham olursun. Hamamam gibi.
Ama ben gö bu kere bu sefer gözlerimi açık tutarım böyle.
Hatta kanka suyunu içsene. Ya arkadaş, aa, vurma. Aa, Fox'a konuşuyor. Türkü.
Kapır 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 kapır.
Arkadaşlar neden güldüm? Çünkü gittim sularımızı yerde içtim bunun haberi yokken.
La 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 la.
Sonra Sertal kanka bak ben suyu alıp gidiyorum. Sonra benim suyumu almıştı. Neyse hadi. Konu başka bir yerlere döndü yine. Allah.
Ben eve gidiyorum.
Nereye? Niye?
Sen sor diye.
Ne? Lafı soktu lan bize adam. Sen sormuşum ben zaten.
Aynen bana sordun abi, ne sordun yani?
Oğlum aynı yaştayız. Ne abisi aynı doğum.
Oğlum ben senden büyüğüm lan.
Hadi iki bin kaçta doğdun?
on dört.
Ben de on dört.
Ayın kaçında doğdun?
Sen de sen hangi ay?
Kasım'ın on dördü.
Ben de on iki Şubat.
Ben daha büyüğüm.
Yo.
Aralıktan sonra geliyor.
Aralıktan sonra unuttum senin yüzünden.
Ocak.
Hadi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs.
Sonra ocağın on dördünde mi doğdun sen?
Yo ben on üç Şubat.
Benim her şeyim on dört. Yaşım da
Foxy konuşuyor yine türkü. Dom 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 dom.
Kapı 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 kapı.
Oo! Ağlama lan milletin içinde.
Freddy geldikten sonra bana verecek mi?
Ne yapacaksın, ağlayacak mı? O zaman sen şimdiden oyna da şaka şaka.
Şeyim.
Ne?
Seni çok özledim köydeyken.
Allah'ım yarabbim ya.
Adam öldü.
Adam öldü.
What is the name?
Saat iki oldu. Kanka saat iki oldu.
Görüşürüz Kerim.
Nereye?
Kerim akşam olmadı mı?
Oğlum oyunda oyunda akşam oyunda akşam oyunda.
Hadi görüşürüz.
Neyse arkadaşlar bu gitti. Allah kameralar bozuldu. Allah'ım. Arkadaşlar şaka şaka bizim arabanın orada saklanıyor. Oğlum gel ya. Rabbim.
Kerim akşam oldu, uykum geldi benim.
Oğlum oyun akşam saat oyunda akşam oyunda. Şunu bir anla. Ulan Bonnie bakayım şöyle koridora, koridorda da yok. Nerede oğlum bu? Burada da yok. Bonnie bulamıyorum. Bir dakika. Ha buraya gelmiş. Kuynaz. Çıka gitmiş mi? Yok. Duruyor. Allah'ım. Bozmayın şu kameraları. Bozmayın. Nerede bu? Koridorda da yok. Kapının önünde de yok. Arkadaşlar bu uyuyor. Ya, şaka şaka. Korktu da. Ablam git. Gittin mi bu ne?
O sabah olmuş. Sabah saat ikide uyanmışım. Ay üçmüş.
Saat üç bir kere. Aa Bonnie gitmiş. Oo şu kapıları.
Tamam. Freddy, Kerim, Freddy geldikten sonra bana verirsin.
Tamam hadi. Arkadaşlar bu ses var ya. Bu kamerada sağa sola gidince gelen ses bu. Yine türkücü geldi.
Dört, dört.
Dom dom Ne oluyor lan? Birisi hareket ediyor sanki. Allah! Bonnie gitti, kapıları kapat. Bonnie çok sıkıntı. Ne oluyor lan? Ya Fox yine konuşuyor. Bonnie nerede? Koridorda. Okey. Arkadaşlar oyun biraz kasayabilir çünkü dışarıda oynuyoruz. O yüzden
Freddy mi Freddy kardeşim.
sizin için çekiyoruz bakın. Nerede ya? Saat üç zaten. Şarjımız daha otuz bir. Ama otuz oldu. Lan çık, Allah belanı verme. Ama ben niye kapatıyorum? Chica daha bayağı uzakta şu anda. Bonnie nerede?
Neymar yirmi dokuz yaşına geçti.
Ne?
Sonra da otuz yaşına geçti. Sonra da otuz bir.
Sonra da ya küçük şakacı çocuk.
Neymar otuz bir yaşında.
Harbiden mi?
Evet.
Benim babamla bayağı ne?
Ana bak kedi. Ana yuva yapmışlar oraya. Bak. Emircanların balkonun oraya bak.
Ha, harbiden ha.
Allah.
Daha demin Ahmet, Ahmet abinin evinde fare dövdük.
Bana da versene sana.
Tamam.
Bana da versene.
Ama elinde fare dövdük ha. Anladın? Ama küstük. Ama bizim kazandık ha.
Bana versene lan, canım çekti. Yok.
Alırız.
Sonra yeni gelmiş direkt o ödeme şeyini orada.
Hiç bilmiyorum. Ben biliyorum zaten. Onu dün gördüm ben.
Ama ben hepinizden.
Yo.
Ben bunu büyüğünü gördüm, küçüğünü gördüm.
Büyü nerede?
Büyük şöyle bir şey.
Ayak sesleri geliyor bunların da. Allah. Arkadaşlar yüzde doksan dokuz eminim. Chica mutfakta, çünkü mutfaktan sesler geliyor. Ama çıkmış olabilir. Çünkü yardım et.
Şarj iki. bir.
Yardım et.
sıfır.
Hadi. Al kardeşim, sen istemiştin almayı. Oğlum ne ara geldin ya, biraz türkü söyleseydin.
Sen rahatsın.
Hani gözlerimizi kapatmayacaktık? Böyle o.
Ama ortada çek bari.
Yani arkadaşlar hafiften korkuyorum. Aman bakıyorum böyle.
Ya Kerim bak.
Ben korkmadım.
Böyle oldu.
Oğlum küçücük çocuk senden daha cesur. Arkadaşlar Rüzgar Sertan'dan daha cesur. Duyduk duymadık demeyin.
Kerim kalbim durdu. Kalbim küçük atıyordu. Bak şimdi dur, bak yavaşladı.
Ee, sonra kalbi rahatladı. Oo, bir güzel rahatladım kardeşim.
Oğlum çitos mu alsak cips bir tane?
Alo. Alo. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Yanına var.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Yanına cips var.